Bu videomuzda Nokia C3-00 tuşlu telefonumuzun ekran değişimini yapacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Telefonumuzun sıkıntısı, şu telefonumuzun, bir saniye açayım telefonu. Göründüğünüz gibi böyle bir ekran çatlaması var. Bu da bizim diğer telefonumuz. Bunun ekranı sağlam ama bu telefonun da hat sıkıntısı var. Servis yok, servisi görmüyor. Bunda ekran kırık, normal çalışıyor. Bundaki ekranı buna takacağız. Şimdi telefonları kapatalım tekrar. Bataryalarını çıkartalım. İşleme başlayalım. Tamam, kapandı. Şimdi burayı hızlı geçiyorum. Kapaklarını çıkartacağım. Öncelikle sağlam olan telefonumuzu, ekranı sağlam olan telefonu açıyoruz. Şunu bir kenara alayım şöyle. Şöyle alalım. Torx 5 anahtarıyla, hani 5 ucumuzla, vidamızın ucuyla, tornavida ucuyla açıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. TV5 görünüyor. Şöyle imeyi kapatalım, imeyi görünmesin. Şuradan hafif bir şekilde açmaya başlayalım. Zaten burada iki vidası var. Bir de içeri galiba içeride olması lazım. Burayı hızlı geçiyorum. Evet, vidaları söktük. Şimdi ince plastik yardımıyla ya da kart yardımıyla telefonumuzu yandan sökmeye başlayacağız. Zaten açılmaya başlamış. Şurada benim ince plastiğim vardı şu şekil. Hafiften şöyle geliyorum. Yavaş yavaş. Evet, gayet açıldı. Şöyle yavaş yapıyorum. Ekrana zarar vermeden. Diğer plastik tokamla yapıyorum. Şuradan açalım. Zaten tırnaklı bir yapıya sahip. Şöyle açıyorum. Evet, kendisi açıldı şöyle. Yavaşça bırakıyorum. Şurada mikrofon olması lazım. Aynen, burada gördüğünüz gibi yapışkan var. Ekranda biraz leke var. Ben bu ekranı şimdi alkolle bir sileceğim. Daha sonra ekranı sökeceğim vidalarından. Şurada iki tane vidası var. Ekranımı temizledim. Gayet temiz oldu. Şimdi ekranın vidalarını sökeceğim. Şurada iki tane. Ekran Torx 7 ile sökülüyor. Diğer vidalar 5 ile sökülüyordu. Şimdi takalım hemen. Vidalarımızı sökelim uzaktan. Hemen hızlı bir şekilde.
Şöyle kasayı söktükten sonra şunları ayrı bir yere koyalım, karışmasın. Bağlantıyı şuradan şöyle yakından göstereyim. Buradan çıkarıyoruz. Klipsimizi çıkardık. Daha sonra ekranı hafiften aşağı eğiyoruz. Yavaş yavaş kendi gelmeye başlıyor. Buradan görünmüyor ama şurada iki vida daha varmış. Şu yapışmış buraya eski telefon olduğu için. Şöyle şurada iki tane vida daha var. Onları da sökeceğiz. Şuradan Torx. Bunlar da Torx 7. Şuradan sökeceğiz vidaları. Söktükten sonra çıkıyor. Şöyle çıkardıktan sonra evet, şu iki vidayı da söktük buradan. Şimdi telefonumuzu yavaşça çıkartıyoruz. Yanlardan. Evet, zaten kendini bıraktı. Şöyle. Kart biraz kirliydi. Temizlik yaptık. Şurada bir çıkıntısı var. Şuradan şöyle biraz bastırdığın zaman şöyle netliyor mu bakayım. Şuradan hafiften yaptığınız zaman şurada zaten kendini bırakıyor hafiften. Şöyle yukarı çıkartıyoruz. Şu yandan göstereyim şöyle. Şöyle çıkıyor kendi kendine. Şunu kenara atayım. Şunun içerisinde de, kasanın içerisinde ekranımız var. Şu yanlardan hafiften bastırarak ekranımızı çıkartacağız. Şöyle bir koyayım. Ufaktan şöyle bir kart yardımıyla şu kenarından bastırırsak ekran kendinden gelecektir. Girdi şu anda içine. Bir saniye, buraya hızlı geçiyorum. Şuradan biraz bastırdığımda şu kadar hafifçe kendini bıraktı. Şöyle hafiften şöyle kendini yavaş yavaş, evet, yerinden çıktı. Arkasında biraz yapışkan vardı. Biraz eski oldu dediğim gibi. Eski olduğu için kasada pas var galiba. Buradan ayrıldı. Ekranımızı aldık. Şu ekranı bir silip geleyim ben. Arkasında bayağı bir pas vardı. Ufaktan bir zımparaladık Dremel'le. İnce bir zımpara çektik. Şu paslarını falan aldık diğer telefona bulaşmasın diye.
Pasımız da burada gördüğünüz şekilde telefonun içine yapılmış, yayılmış şöyle. Bunu çöpe atacağız zaten. Bununla bir işimiz yok. Çöp bu. Şimdi diğer telefonumuzu parçalayalım. Burayı hızlı geçiyorum. Diğer telefonu da hızlıca şekilde parçalayalım. Şöyle 4 takalım. 5 numarayı. Burayı hızlı geçiyoruz. Evet, bu da bizim ekranımız, diğer ekranımız. Şimdi burayı sökelim. Bu da sorunumuzu daha yakından görüyoruz. Şöyle. Şimdi ekranı sökelim. Yeni ekranı takalım. Buraları hızlı geçelim. Şu alttan direkt bastırıyoruz. Ekranın kendini bırakıyor. Şuradan şunu çıkartalım. Klipsi. Sonra yerine yeni orijinal ekranımızı takalım. Tam şöyle oturmamız gerekiyor. Bir saniye burayı temizleyelim. Şuradan bir saniye yerine oturuyoruz. Yerine oturursa ufaktan şurasını takıyoruz. Evet, tam yerine oturdu. Daha sonra şimdi isterim ellerimizdeydi, parmak izi olmasın. Şimdi telefonu toplamadan önce küçük bir test yapalım. Telefona bakalım ekran geliyor mu? Şöyle bataryamızı takalım arkadan. Evet, ekranın içine biraz alkol kaçmış. O uçtukça ekran kendine gelecektir. Ekranı şöyle yakından göstereyim. Gayet güzel oldu. Çık şöyle yapalım. Testimizi yapalım. Ben kameraya girelim. Bir saniye şöyle. Evet, kamerada herhangi bir sorun yok. Şimdi telefonumuzu geri toplayalım ve videomuzu bitirelim. Telefonu kapatalım ilk önce. Kapağı kapatalım. Zaten yuvaları var onun. Yavaştan şu yan tarafta çıktı. Hafiften bastırdığımız zaman şöyle yanındaki iki vidamızı takalım ve telefonumuzu toplama işlemini bitirelim. Şöyle şu ucu alayım şunu.
Çok fazla sıkmıyoruz telefonu. Yalama işlemi bitti. Bataryayı takalım. Kapağımızı takalım. Arka kapağımızı. Tekrar açalım. Çık diyelim. Evet, telefon bu şekilde halloldu. Dediğim gibi biraz alkolü fazla sıktığımız için alkol içinde dolmuş. O etkisi geçtikçe ekran kendi haline gelecektir. Videomuz bu kadardı. Şöyle koyalım. İyi günler dileriz.